Güncel Bilgiler kanalından herkese merhaba. Son dönemde herkesin çokça konuştuğu, WhatsApp'a rakip çıkan ve milyonlarca kullanıcıya ulaşan Telegram her geçen gün yenilikleriyle kullanılmaya devam ediyor. Telegram meraklıları için bizler de sizler için bilgiler verdik. Telegram nedir? Giriş nasıl yapılır? Nasıl kullanılır? Arkadaş nasıl eklenir? Mesaj sabitleme nasıl yapılır? Yavaş mod nedir? Hesap nasıl açılır ve kapatılır? Tüm bilgileri sizler için araştırdık. Bugünkü videomuzun ana temasını Telegram oluşturuyor. Öncelikle Telegram ne amaçla kullanılır? İlk olarak bunu bir kavrayalım. Sosyal medya ağlarının yeni trendi olan Telegram, arkadaşlarınızla doya doya konuşacağınız veya mesajlaşabileceğiniz bir platform. Kolaylıkla ücretsiz bir şekilde indirerek kullanan arkadaşlarınızla rahatlıkla mesajlaşabileceğiniz, görüntülü, sesli muhabbet edebileceğiniz, video, resim veya dosya paylaşabileceğiniz, grup konuşmaları sağlayabileceğiniz, WhatsApp kadar güvenlik ağları kuvvetli şifreleme sistemiyle saatlerce sohbet sağlayabileceğiniz yeni bir mesaj sistemidir Telegram. Telegram'ı nasıl indireceğinizi soruyorsanız bu da zaten çok kolay. App Store veya Google Play üzerinden uygulamayı ücretsiz bir şekilde indirebiliyorsunuz. Ayrıca Telegram'ı masaüstü, yani bilgisayarınızdan da masaüstü programından kullanabiliyorsunuz. Şimdi biraz da Telegram'ı tanıyalım. Telegram nedir? Pavel Durov tarafından oluşturulan Telegram oldukça güvenli bir sistemle anlık mesajlaşma, çoklu platform desteği sunan görüntülü ve sesli bir şekilde mesajlaşma servisi. Ağustos iki bin on üçte kurulan Telegram hem masaüstü hem de mobil uygulamasıyla hizmet vermekte. Sesli, görüntülü, aynı zamanda gizli moduyla kullanıcıların da ilgisini çekmekte. Bu uygulamayla her türlü mesajı, fotoğrafı ve videoyu veya dosyayı gönderebiliyorsunuz. yüz bin kişiye kadar, tekrar ediyorum, yüz bin kişiye kadar gruplar veya sınırsız bir kitleye yayın yapabiliyorsunuz. Telefonunuzdaki kişileri görebilir veya kullanıcı adlarından arkadaşlarınızı bulabiliyorsunuz. S M S ve e-postanın birleşimi olarak düşünebiliriz aslında. Tüm kişisel veya iş mesajlarınızı buradan gönderebiliyorsunuz.
Uçtan uca şifreleme ve sesli arama özelliğine de sahip. WhatsApp'a meydan okuyan bu programı nasıl kullanacaksınız peki? Hemen ona da bakalım. Adım adım anlatıyorum şimdi. İlk olarak Telegram'ı App Store veya Google Play Store üzerinden telefonunuza indiriyorsunuz ve uygulamayı açıyorsunuz. Güncel olarak kullandığınız telefon numaranızı giriyorsunuz. Daha sonra size bir onay kodu mesajla geliyor. Bu mesajdaki onay kodunu uygulamaya giriyorsunuz ve onaylıyorsunuz. Daha sonra isterseniz adınızı soyadınızı girebilirsiniz ya da kullanıcı adı oluşturabilirsiniz. İsterseniz bu hepsini beraber yapabilirsiniz. Hem adınızı soyadınızı hem de kullanıcı adınızı girebiliyorsunuz. Bir de yine isteğe bağlı profil fotoğrafı da oluşturabiliyorsunuz. Bu adımları da tamamladıktan sonra başarılı bir şekilde kaydınız oluşturulmuş oluyor. Daha sonra da ana sayfadan, sohbetler kısmından veya ayarlar kısmından dilediğiniz ayarı yapabilirsiniz. Sohbetler kısmından da hemen arkadaşlarınızla chatleşmeye başlayabilirsiniz. Masaüstü özelliği de bulunmakta demiştim. Onda nasıl kullanacaksınız? Bu sistemi WhatsApp gibi masa üstünde de kullanabiliyorsunuz. Güvenlik sistemi açısından yine şifreleme kalitesiyle bilinen ve birçok kullanıcısı olan Telegram'ı masa üstüne indirerek kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Uygulamayı Windows veya Apple sürümlerinden indirebiliyorsunuz. Telegram'la görüntü paylaşımı, grup sohbeti, yayın gönderme hakkı size sunuluyor. Şifreleme yine uçtan uca yapılıyor ve güvenliği de son derece yüksek. Aslında masaüstü kullanımı da oldukça basit. Şöyle bir bakalım Telegram'ın başlıca özellikleri nelerdir? Görüntülü ve sesli mesaj seçeneği var demiştik. Bence Telegram'ı asıl öne çıkaran özellik gizli sohbet imkanı sunması. Bunu da nasıl yapacaksınız? Ben de hemen size anlatıyorum. Sohbetler kısmından benim telefonumda açıkçası sağ köşede yeni mesaj oluştur ekranı geliyor. Buradan hemen yeni grup, yeni gizli sohbet ve yeni kanal seçenekleri ekranınıza geliyor. Buradan yeni gizli sohbeti seçiyorsunuz. Daha sonra gizli sohbet etmek istediğiniz arkadaşınızı seçiyorsunuz ve bu arkadaşınıza bir davet yollanıyor. Arkadaşınız çevrim içi olduğu zaman bu daveti de kabul ettiği zaman gizli mesajlaşmaya başlayabiliyorsunuz. Gizli sohbetlerde uçtan uca şifreleme kullanılıyor. Sunucularda iz bırakmıyor. Bu da oldukça önemli açıkçası. Yok etme zamanlayıcısına sahip. Yani şöyle, arkadaşınızla konuştuktan sonra belirli bir zaman dilimi belirledikten sonra konuşmanız hem göndericiden hem de alıcıdan, yani hem sizden hem de karşı taraftan sizi hiç uğraştırmadan kendi kendine silinebiliyor. Ayrıca bu sohbetteki mesajları başka kişilere de iletemiyorsunuz. Gizli sohbet de bu kadar.
Sunduğu bu teknoloji sayesinde uygulama bile mesajlarınızı göremiyor. Bulut tabanlı mesajlaşma özelliğine sahip. Telefon numarasıyla da kayıt olabiliyorsunuz ya da kullanıcı adı kullanarak kayıt olabiliyorsunuz. Kendini belirli bir süre sonra yok eden mesaj özelliğine sahip. Az önce de bundan bahsettim. Belirlediğiniz süre sonrasında gönderici ve alıcının cihazından mesajlar otomatik olarak siliniyor. Üçüncü taraflar mesajlarınıza erişemiyor. Ayrıca son görünme özelliğini kapatabiliyorsunuz, aynı WhatsApp'taki gibi. Ekran görüntüsü aldığınız anda karşı tarafa bildirim gidiyor. Bence Telegram uygulamasının en kötü özelliği bu. Çünkü diyelim ki bir sohbet ediyorsunuz arkadaşınızla, komik bir olay döndü diyelim ve screenshot alıyorsunuz ama bir bakmışsınız ekran görüntüsü aldığınız karşı tarafa bildirim olarak gitmiş ya da diyelim ki biriyle takılıyorsunuz, ekran görüntüsü alıyorsunuz ve karşı tarafa bildirim gidiyor. Bence çok kötü bir şey. <laughs> Ya hayalet gibi takılmak daha güzel olabilirdi yani bence. Uygulamanın en gereksiz özelliklerinden biri ekran görüntüsü alındığında karşı tarafa bildirimin gitmesi. Bence bunun düzeltilmesi lazım. Ben talep ediyorum açıkçası. Ayrıca masaüstü uygulaması olarak da kullanabiliyorsunuz. Şimdi gelelim Telegram'da arkadaşlarınızı nasıl ekleyeceğinize. Adını, takma adını, kullanıcı adını her neyse veya telefon rehberini, numarayı veya arkadaşınızın sosyal hesaplarını kullanarak arkadaş bulabilirsiniz. İsim veya takma isme göre kişi eklemek istiyorsanız arama bölümünden ismini, numarasını veya kullanıcı adını yazarak bulabiliyorsunuz. Ancak yalnızca size ekleyen arkadaşlarınızı görebiliyorsunuz. Telefon numarası kullanarak kişi eklemek içinse mobil kullanıcılar için arama çubuğunu kullanarak kolayca arkadaşlarınızı bulabiliyorsunuz. Giriş alanına sadece arkadaşınızın telefon numarasını yazmanız yeterli oluyor. Eğer arkadaşlarınız Telegram kullanmıyorsa arkadaşlarınızı telefon rehberinizden davet etmek için de programı indirdikten sonra kullanıcı ekranınızda Telegram'da kayıtlı olan arkadaşlarınızın adı gösteriliyor. Eğer uygulamada birkaç arkadaşınızın ismini göstermiyorsa bu kişiler henüz bu programı kullanmamıştır. Hemen Telegram'ı arkadaşlarınıza S M S mesajıyla ücretli bir şekilde göndererek kullanmalarını sağlayabilirsiniz. Kişi eklemek içinse listenizden eklemek istediğiniz kişiyi seçin ve adına tıklayın. Devam ederek arkadaşınızı ekleyebiliyorsunuz. Ayrıca kişiler ekranına geldiğinizde Yakındaki kişileri bul seçeneğine tıklayarak yakınınızdaki arkadaşlarınızın hesaplarına da ulaşabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızı gruba eklemek istiyorsanız da yine yeni mesaj ekranından yeni gruba tıklıyorsunuz. Burada da kartvizit listesi açılacak. Konuşmaya eklemek istediğiniz arkadaşlarınızı seçiyorsunuz. Burada birden fazla arkadaş seçebiliyorsunuz ve ileri düğmesine tıklayarak grubunuzun adını girip grubunuzu oluşturabiliyorsunuz. Bu kadar, çok kolay. Daha sonrasında arkadaşlarınızla grup üzerinden konuşmaya başlayabiliyorsunuz. Peki şimdi gelelim en çok merak edilen özelliğe. Telegram yavaş mod nedir ya da güvenli midir? Açılan bir grupta yönetici kişi yavaş modu etkinleştirdiğinde seçtiği aralık başına yalnızca bir mesaj gönderebiliyorsunuz. Bir zamanlayıcı ortaya çıkıyor ve bir sonraki mesajı göndermeden önce ne kadar süre beklemeniz gerektiğini gösteriyor. Bu mod gruptaki konuşmaları daha düzenli hale getiriyor. Yani şöyle diyelim, ben mesaj attım, yöneticinin seçtiği zaman aralığı da beş dakika diyelim. beş dakika sürem dolmadan ben tekrar mesaj atamıyorum. Bu da işte denildiği gibi gruptaki konuşmaları daha düzenli hale getiriyormuş. Ayrıca her bir mesajın değerini yükseltiyormuş. Telegram oldukça güvenli bir uygulama. Kolayca ve gizlilik ilkeleri imkanıyla istediğiniz kişiyle mesajlaşabilirsiniz. Şimdi gelelim Telegram'da mesaj sabitleme işlemi nasıl yapılır? O da çok kolay. Onu da hemen anlatıyorum. Sohbetler ekranında hangi mesajı sabitlemek istiyorsanız o konuşmanın üstüne birazcık basılı tutuyorsunuz. Burada zaten basılı tuttuğunuzda hemen size seçenekler geliyor. Okunmadı olarak işaretle, sabitle, sessize al veya sil gibi. Bu raptiye işareti, yani sabitlemek için de bu sabitleye basıyorsunuz ve sabitleniyor. Daha sonra yine üstüne basılı tutarak sabitlemeyi kaldırabiliyorsunuz. Peki Telegram'ı kullandım ama benim ufkumu açmadı. Pek de benlik bir uygulama değilmiş. Ben bunu kapatmak istiyorum. Ben hesabımı nasıl silerim diyorsanız hemen anlatıyorum. Yine hesabınıza giriyorsunuz. Ayarlar kısmından hesabımı devre dışı bırak butonuna tıklıyorsunuz ve buradan direkt olarak bir doğrulama sayfasına yönlendiriliyorsunuz. Doğrulama adımlarını tamamlıyorsunuz. Daha sonra da hesabınız kapanacak ve mesajlarınız, kişileriniz ve içerisinde bulunan tüm bilgileriniz de silinecek. Bu kadar basit. Telegram'ı tabletlerden, akıllı telefonlardan, bilgisayarlardan, iOS altı ve üstü işletim sistemlerinde Android dört nokta bir ve üstü işletim sistemlerinde, Windows bilgisayarların tümünde, Windows Phone işletim sistemlerinde, Linux bilgisayarlarda, yani kısacası tüm bu sistemlerde kullanabilir ve doya doya sohbet edebilirsiniz. Telegram için söyleyeceklerimiz de şu anlık bu kadar. Eğer aklınızda bir soru kalırsa yorum kısmından yazarak bana ulaştırabilirsiniz. Ayrıca aklınıza farklı bir konu geliyorsa, ya şu videoyu da bir çekseler de izlesek diyorsanız onu da yine yorum kısmından belirterek bize ulaşabilirsiniz. Merak ettiğiniz sorular ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın.